Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bu telefonu PlayStation'a nasıl bağlanır onu göstereceğim. İsterseniz Miles Morales, Spider-Man Miles Morales CD'si olsun, Mortal Kombat olsun, her şey olsun arkadaşlar. Mortal Kombat olsun, sonra şey olsun mesela, Kratos olsun, Fortnite olsun, tüm CD'leri oluyor. Bir CD alın işte. Ve bir tane size bir şey gerekiyor. PlayStation 4 kumandası. Telefonunuzu açın. Bu benim kardeşim. Burada benim kardeşim var. Ben niye video şeyindeysem. Ve şimdi buradan Google'a gidiyoruz. Buraya.
PS4 ticari marka sisteminde büyüktür, mobil uygulama bağlantı ayarları büyüktür, cihaz ekle öğelerini seçin.
Duydunuz mu arkadaşlar? Şimdi arkadaşlar buraya basın. Bunu yazın. PlayStation 4 Android telefon, akıllı telefon, PlayStation 4 bağla. Onu yazıyorsunuz. Ondan sonra buraya giriyorsunuz. Akıllı telefon. Şimdi buraya PlayStation 4'ünüzün şeyini yazıyorsunuz. Ben göstermeyeceğim size. Ondan sonra bu çıkıyor. Burada yazıyor ki burada biz çerezleri dakika biz çerezleri PS Sony'yi bağlamak için yaptık. PS4'ü bağlamak için tamama bas. Bastım. Ne oldu? Aha bakın bağlanıyor. Gördünüz mü? Bağlanıyor yazdı. Bağlanıyor yazdı. Aha buraya basalım. Bunu indirin. Arkadaşlar bunu indirin. Burada bir dakika arkadaşlar bir şey düşürdüm. Tamam bitti. Burada yazıyor ki bakın PlayStation App. PlayStation App. PlayStation App. Bunu bir yazalım oraya.
Çıktı. Burada PlayStation 5'in şeyi var. Bunu yüklüyorum. Bu uygulamayı indirmeniz gerekiyor. İçine girdiğimde bu çıkıyor. Burada bağlama videosu. Aşağı inin. Bir dakika. Çok aşağı indim. Bir dakika. Facebook onlar değil. Onları sakın basmayın. İbat bir şey yazıyor İbat. Neyse ona basın. Ha, bastım. Basın. İbat. Bakın İbat. İbat yazıyor altta. Bulutu da çıkın. Basın buna. Basın. Bastım. Ondan sonra arkadaşlar bağlanması için istediğiniz bir oyuna girin. Ama biz CD olarak yapacağız. O yüzden şimdi yazacağım. Ondan sonra oraya yazıyorsunuz ki Mortal Kombat 11 PlayStation 4 CD'sini bağla. Ondan sonra orada bağlamak ister misiniz PlayStation 4'de ve Play Store'dan PlayStation 4 CD'si Mortal Kombat 11. Ona basıyorsunuz. Ondan sonra bu çıkıyor. Oraya basın. Yüklüyorum. Oyuna girdim arkadaşlar. Oynuyorum. Arkadaşlar oynuyorum. Ne çabuk yüklendi la. Allah. Raiden. Raiden geldi. Terminator'muş o. Şimdi oynayacağız. Oh. Ya. Dövüyoruz onu. Yakalayamadım. Ay dövüyor beni. Zora bastım arkadaşlar. Beni dövüyor. Ya dövemiyorum ki. Gel buraya. O zaman hop. Evet arkadaşlar bugünlük.